Evet, neredeyiz? Nilüfer Hatun imaretindeyiz. Nilüfer Hatun Külliyesindeyiz. Nilüfer Hatun Aşevi'ndeyiz. Daha önceden bununla ilgili bir köşe yazısı yazmıştım hatırlarsanız. Hani Ayasofya kılıç hakkı, Ayasofya açılsın, Ayasofya müze olmaktan çıksın diye bağıran zevat vardı ya. Onlara buradan seslenmek istiyorum. Şu an içinde bulunduğumuz Nilüfer Hatun İmar- İmarathanesi aşevi müze olarak kullanılıyor. Asıl görevi Nilüfer Hatun Vakfiyesi tarafından bizzat Nilüfer Hatun'un talimatıyla aşevi olarak fakir fukaraya yardım için yapılmasıdır. Umarız yetkililer bu, bu konuyu da dikkate alırlar. Nilüfer Hatun'un kemiklerini sızlatmazlar. Hani çok övünüyorlar ya, Osmanlı ceddim, Osmanlı ceddim. O övünen Osmanlı ceddinin mirasına dediklerine de sahip çıkıp Nilüfer Hatun aşevi imareti özgün hüviyetine döndürülür umarım.
İznik Nilüfer Hatun imareti bin üç yüz altmış iki bin üç yüz seksen dokuz yılları arasında yaptırılan imaret zaviye. Günümüzde ise ne yazık ki işlevinde değil, Türk İslam Eserleri Müzesi olarak kullanılmaktadır. Nilüfer Hatun imareti üzerine söylenecek o kadar çok söz var ki birkaç kelam edelim dedik. Uzun yıllar süren tadilat sonrası İznik'te bulunan Nilüfer Hatun Vakıf imareti nihayet açıldı. Ancak yapıldığı günden uzun bir süreye kadar aşevi vakıf gibi amaçlarla kullanılan Nilüfer Hatun imareti yine ne yazık ki müze olarak açıldı. Burnumuzun dibindeki vakıf olan, geçmişte aşevi olan bu bina ile ilgili bazı sorularım olacak ve sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Hepimizin bildiği gibi uzun zamandır kamuoyu İstanbul Ayasofya ile ilgili yaşananlara şahit olduk. Şahsi görüşüm doğru olan İstanbul Ayasofya için vakıf senedinde ne yazıyorsa onun uygulanması ve cami olarak ibadete açılmasıydı ve öyle de oldu. Geçen anlarda en büyük etken vakıf malı olması, vakıf senedi ve vakıf bedduası olayı. Düne kadar Nilüfer Hatun Vakfı diye anılan yer nedense hiç gündeme getirilmiyor ve vakıf özelliği anlatılmıyor. Burası bir aşevi, fakirlerin karınlarının doyurduğu ve vakıf senedinde yazanların şu an uygulanmadığı müze olarak kullanılan bir taş yığını bina. Aynı vakıf bedduası, aynı vakıf ahı, aynı vakıf senedi, aynı vakıf şartları Nilüfer Hatun Vakfı için geçerli değil midir?
Geçmişte aşevi vakıf olarak kullanılan bu bina bu şekilde kullanılarak vicdanen, dinen bir yara değil midir? Cennet mekan Hürrem Sultan'ın Kudüs'te yaptırdığı vakıf aşevi şu an halen ihtiyaç sahiplerine vakfiyesinde belirttiği gibi hizmete devam etmektedir. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Ve İznik'teki yetkililer Nilüfer Hatun imaretini aslına, gerçek yapısına ne zaman döndürüp kavuşturacaklar? Sabırla bekleyeceğiz.